Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Minecraft. Bir tane dünya oluşturdum. Öylesine koçum. Bugün hani Minecraft serisi gelecek arkadaşlar. İsteseniz de istemeseniz de yok. İsteseniz de istemeseniz de gelecek zaten Minecraft. İlk önce bugün Nether'a gidip hayatta kalmaya çalışacağız. Ee, bilmiyorum artık, bir şeyler yapmaya çalışacağız işte. Game mode'da tabii ki de game mode arkadaşlar. Game mode olmayan da ne bileyim artık yani, şaka şaka. Neyse, game mode'la ilk önce evlerimizi falan yapacağız arkadaşlar. Sonra evlerimizi falan yaptıktan sonra Survivor gelecek. Online bir şeye bastım ben de anlamadım. Online oynuyorsa mükemmel yani. Ama büyük ihtimal olmuyor. Beta sürümünün son olmadığı unutmayın. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Bir şey diyeceğim. Şimdi ben anlamadım arkadaşlar. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdi diyelim ben beta oynuyorum. Bir tane arkadaşıma beta oynuyor. Ama arkadaşlarız. Beraber oynayabiliyor muyuz? Onu merak ediyorum. Yani yazın yani. Lütfen please. Yaratıcı da dursun. Devam et. Bir de dokunma ha. Dokunma hassaslık hassasiyet çok fazla olduğu için bir otuz ikiye düşürelim yani. Devam et. Tamamdır. Şimdi bir Nether portalı açmamız lazım. Nedir ne değildir öğrenmemiz lazım. Bu espriden dolayı bana kızmayın. Neyse. Neyse şun aslında şunlarda da bir şeyler var da. End portalı mı? Ne oluyordu? Neyse sen bir şuraya gel, o dursun da. Bir de şey yapacağız. Hmm. Yanımıza köpek de alalım. Aynen aynen. Bir tane e, nedir nedir ne değildir. <laughs> Arkadaşlar çok komiyim ya. Neyse. Şimdi ha gel bakayım sen bir şuraya. Obsidian. Şuradan da e, ne gelsin? Sen şu ne lan? Oha, yeni yeni şeyler gelmiş. Uzun zamandır girmiyorum ben. Oha. Bak garip garip şeyler gelmiş arkadaşlar. Hiç yorumlara yorumlara yazmıyorsunuz yani. Abi oyna şunu niye? Abi değil de oyna şunu niye? Yazan var tabii ki de arkadaşlar. Ee, botları da alalım. Ee, kılıç aldık. Şimdi seni alacağım. Şöyle. Böyle oyun mu olur diyecekseniz evet olur arkadaşlar yani. Ne yazık ki olur. Sen de gel. Şimdi ben hemen şunları bir giyineyim.
Oraya geri geleceğiz bro. Ben tam ben giyiniyormuşum ki zaten buradan. Giy, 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 giy yani. Okey, şimdi geri geldik. Tamam, sen şuraya, şuraya. Şundan almamız lazım. Ne oluyor bunlar? Hep en alttaki en güçlüsüdür. Ben bunu istiyorum. Ben onu istiyorum. Bahane. Yavaşlatıyormuş o. Bu ne? Ok. Gece görüşü oku. Ben bunu da istiyorum. Görünmezliği de istiyorum ben. Bahane. Neyse. Yeter bu kadar da. Onu aldık. Şundan alacağız tabii ki. Dalmayan da artık ne bileyim. Neyse bu kadar yeter herhalde. Yani yeter bu kadar. Ha, çakmak alacağız. İlk önce ilk önce bir şunu deneyeceğim. Hatta ben bir bakıp geliyorum arkadaşlar. Dur bir dakika. Bakmadan önce bir şey de bakmam lazım. Bakıyorum. Bu değil. Şurada. Şurada şurada. Bakalım öyle olanı var mıymış. Şimdi ben bunu buraya koyunca ne oluyor? Bir şey olmuyor. Ne? Ben geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ben burada hepsini kurdum. Baktım ilk önce sen bir gel bakayım şuraya. Hadi bak. Şimdi hazır mısınız? Lan. Hiç böyle hayal etmiyordum. Ama bu böyle olacak. Böyle değil mi? Böyle değil mi? Arkadaşlar bir bakıp geleyim mi ben acaba? Bir bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar baktım. Geldim. Çok yaşa bir hapşurdu neyse. Baktım geldim. Ender gözü gerekiyor. Ay yine olmuyor bu şey ama. Bir şey hemen bakalım bir. Yoksa bu mu? İncisi mi? Bakalım. Lan. Ne oldu? Hadi bakayım. Neyse arkadaşlar demek ki ona gelemeyeceğiz. Çünkü yapmaya çalıştım ben. Ne oldu? Lan hayır hayır hayır. Neyse bir oraya geri gideyim ben de. Ne attım ben, okey. Neyse arkadaşlar onu yapalım. Ben alayım hiç bilmiyorum. Olması aslında da. Bilmiyorum artık. Hepsine böyle mi basacağım ki?
Olmadı işte arkadaşlar. Sağlık olsun, biz de buna gideriz. Değil mi yani? Şimdi hadi bakalım. Atlıyoruz. Hadi bakayım. Hadi bakalım. Biraz oluşturuyor. Hadi bakayım. Bir arazi oluşturuyor. Şimdi soruyu yazın arkadaşlar. Tamam mı? Ee, diyelim ben bunu A P K indirip onunla oynayabiliyor muyum? Merak ettim. Nasıl oynuyorum oynuyorsam da. Ee? Hadi abi ya. Aha. Nedir? Ha. Neyse. İlk önce şuna bir yirmi dört saattir de geçiriyoruz arkadaşlar. Evet. Yanlış duymadınız. yirmi dört saat. Göremezsin değil mi? Çakal beni göremiyorsun değil mi şu anda? Hadi bakayım. Baba affeder. Baba affeder mi? <laughs> Hadi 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 bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda görünmez. Hadi. Totem yapacağım. Neyse. Gelin bakalım. Şimdi normal saldırmak istiyorum. Net hair. Gel lan. Bu kötü hayvandı değil mi? Unutmuşum ben. Altın kılıç attı, neyse. Şimdi ben lava bir bodoslama dalacağım. Bunlara bak. Bunlar önemli şeyler. Şimdi hileyi kapatacağım. Kapatmam lazım. Ayarlar. Em, yaratıcı. Hayatta kalma. Okey. Oyuna devam et. Ha, tamam. Şu neymiş ki bunlar? Neymiş bu? Ne bu? Hiç bilmiyorum ama kazacağım. Çünkü kemik mi lan bu? Lan kemik misin sen? Ha, sen de bir son korkuturdun beni. Korkuyorum ya. Böyle bir şey var mı ya? Neyse kazalım. Birazdan hepsine dalacağım arkadaşlar. Ev, evimi yapabilirim böyle belki videodan sonra. Videosu gelir yani her şey. Yapılırsa arkadaşlar bir tane arkadaşım var. O da Minecraft oynuyor herhalde. Onunla da video atacağım size. Onu da, ondan dolayı sordum yani. Lan yanıyorum Fuat abi. Benim canım nerede görünüyor? Yukarıdaymış. Lan ölüyorum lan. Cidden ölüyorum ben şu anda. Bu yaşanıyor mu ya? Oha. Bak bu aha. Benim olayım. Nedir şey de bir farklı oluyor. Neyse birazdan Nether'ın merkezine gideceğiz. Çok saçma. Birazdan Nether'ın merkezine tadım yapacağız. Yani. Bir de böyle Açın önümü. Aç önümü. Evet arkadaşlar böyle olmayacak. O yüzden game mode yapmamız lazım şu anda da. Yapamıyoruz.
Hayatta kalma dedi, böyle bir şey olmaz herhalde ya. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Bir kazalım bakalım neler olacak. Acaba burada şey de mi yapsam? Ben sıkılmadan arkadaşlar, siz de sıkılmışsınızdır büyük ihtimalle. O yüzden video kaç dakika? dokuz dakika. Videonun başlığı değişebilir. Bilmiyorum. Bir girelim şu portaldan. Oo, geri çıkacağım. Geri çıktım ben, ağla. Ağla ağla çikolatalar, ağla ağla ağla. Başım dönüyor. Başım ağrıyor. Başım yani. Neyse bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Değer mi? Hadi. Şimdi ne yapalım? Bu hala yanıyor mu? Yanıyor mu? Yanıyor. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Minecraft'ta yapılacak... Öldüm. Şerefsiz. Neyse. Bir tane bölüm yap. Kasma. Bir tane bölüm yapmayı düşünüyorum böyle. Sen niye geldin lan buraya? Hadi bakayım, bul şimdi. Göt hani bu şeydi. Neyse. Bir tane bölüm yapmayı düşünüyorum. Bir şey yapmadan. Craft da yapmadan. Craft belki yaparız. Bir şu tavşana bir sık. Kim yaptı lan onu? Kim götür? Neyse. Neyse neyse. Git lan başımdan. Yürü git lan. Hadi bakalım, hadi hadi hadi. Git köyüne hadi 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 hadi. Bu ne lan? Açlık mı? Aç, acıkmışım oğlum ben. Acıkmışım. Yemeğim var mı benim? Bu neymiş ki? Kuvarsı mı? O ne lan? Neyse. Şimdi şuradan bir yemek yiyelim. Of. İskender böyle. Çürük et hoşuma gidiyor. Yani hiç mi çürük et yemediniz? Evet artık zombiyim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Çok iğrenç ve çöp bir videoydu olsun ama. Yani olmasın lan, niye abi? Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.